Herkese merhaba arkadaşlar, ben Always Roleplay'in üst yönetiminden Arda. Bugün sizlerle birlikte avatar sistemini tanıtacağım. Nasıl oluyor derseniz ilk öncelikle oyunumuza giriyoruz. F on tuşuna bastıktan sonra modern, H U D ayarlarından modern var. Bu değil, Samp değil, Modern ikiyi seçiyoruz. Modern seç, Modern ikiyi seçmek zorunlu. Sadece Modern ikide var o özellik. Seçtikten sonra istediğimiz bir profili yapmak için Discord'a geçiş yapıyoruz. Mesela şunu beğendim. Bunu masa üstüne sürüklüyorum. Dosyalarıma giriyorum. Program dosyaları, M T A San Andreas bir nokta altı Mods klasörü var. Buna tıklıyoruz. Deathmatch, Resources. Buradan H U D New Year'ı seçiyoruz. Burada bulunmakta. Buna tıkladığımızda beğendiğimiz profili buraya sürüklüyoruz. Ee, görünümden dosya adı uzantıları açıyoruz. Dosya adı uzantıları. Görünüm, göster, dosya adı uzantıları. Bunu açtıktan sonra yeniden adlandır yapıyoruz. Hepsini sildikten sonra image nokta P N G yapıyoruz. Evet'e tıklıyoruz. Oyunumuza geri döndüğümüzde slash avatar yazdıktan sonra avatarımız bu şekilde oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğerki videolarımızı takip etmeyi unutmayın. İyi roller.